Merhaba arkadaşlar. Bugün Talha ve Esila ile beraber iki farklı oyuncağın açılımını yapıyoruz. Talha'nın paket açılımının ismi neydi Talha?
Dinozor Era.
Dinozor Era. Esila'nınki de Gökkuşağı.
Puppy Kas.
Evet, Puppycorns.
Burada figürleri var.
Açılımını yapar mısınız bakalım, arkadaşlarınız görsün ne çıkacak içinden Esila ve Talha. Evet, Esila cebelleşiyor yine. Parmak ısıran figürlerdeki gibi. Talha'nınki hemen kolay açılıyor. Dur Esila, sen kendi paketini aç.
Esir dur.
Abin kendi paketini açsın. Abin yırtmadan açıyor çünkü orada T-Rex figür resmi var.
Evet, T-Rex'i sevdim. Açıldı.
Açamadın mı? Evet. Talha paketini açtı. Esila hala açmakta cebelleşiyor.
Hala cebelleşiyor. Evet, insanın
Talha düşürdü.
Bu da poşet gözüküyor.
çıktı.
Adamımız bu şekilde Jurassic Era'nın. Silahları çok güzel. Dinozoru da Kentro,
Kentrosaurus.
Kentrosaurus. Aynen. Dinozor Jurassic World'daki Kentrosaurus gibi. Kentosaurus. Pardon, Kentosaurus'tu.
Bunu ben bir yerden bulmuştum.
Evet. Esila buldu bunu. Hangi rafta olduğunu. Esila açamadın mı hala?
Poşeti çıkart.
Esila'ya yardım edeceğim bir dakika.
Al sen.
Evet, Esila'nın paketini açmasına yardımcı oldum.
Başka şeyler de var.
Şeyleri var.
Evet, içinden
Eşyaları.
Kart.
slime gibi bir şey çıktı böyle.
Al.
Ne olduğunu bilmediğimiz.
Bu kakası.
Başka bir şey var mı?
Kakası mı?
Baba bu kakası.
Emin misiniz?
Evet, çünkü kaka var.
Kakası.
Bak.
Bakalım.
Bu ne?
Kaka gösteriyor. Esir dur, onu sonra aç.
Hmm.
Önce bunu aç.
Ben merak ediyorum.
Olabilir.
İlk gitsin. Şey çıktı.
Buradan böyle.
Vay!
Şey çıktı sanırım.
Evet.
Kırık değil. Kafası sallanıyor.
Yani şuydu Esila'nın ağlayıp da almak istediği şey. Bu. Buradan
Belli.
Ah. Bunlar ne? Bu kakası.
bakacağız. Bu şekilde arkadaşlar.
Baba burası da açılıyor.
Talha silahını tak bakayım, takabilecek misin?
Aa, uçağa düştü.
Takılıyor mu silah?
Yok.
Arkadaşlar silahını bu şekilde elinde tutabiliyor. Figürün uzuvları et.
Baba açsana şunu.
Güzel yani. Açacağım bir dakika kızım. Bazukayı da böyle tutuyor. Ayakta durabiliyor. Kentrosaurus da yanında. Silahı da böyle. Ben beğendim bunu.
Yine uçağdan çıktı.
Böyle içinden slime çıktı. Şimdi
Böyle.
burada slime'ı
Ne yapacağım?
paketi açtık. İçinden kart çıktı.
Kartı ne yapsam?
Figürü çıktı.
Slime.
Kart.
Sanırım slime'ı bir yere sokacağız.
Abi bak.
Ver bir.
Ha, bu şey kalemin arkasına takmak için. Bak burada gösteriyor. Gördün mü?
Bu kalem şeymiş.
Şunu çıkaracağız, kalemi takacağız.
Evet.
He, kalem başlığı.
Bu kalem başlığı. Slime'ı çıktı içinden.
Bekle ben bir kalem.
Sticker çıktı. Kitabına yapıştırmalık.
Al.
İki tane sticker çıktı. Bir de bu figür çıktı işte arkadaşlar.
Baba kalem getirdi.
Yani verdiğimiz
Bir de bunları aldık.
paranın bu. Evet, Talha'ya bunları aldıydık bir de arkadaşlar.
Ver bir.
Abi en çok slime'ı mı sevdin?
Tırtıl, yılan, yarasa, yengeç, bir de böcek.
Ay. O zaman bir
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atarak destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Gülüyoruz.